Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi balkon altları, masa dedikleri masaları çıkartıyoruz. Vincimi şu anda aşağıdan kullanıyorum kumanda ile. Mulempü. Evet, telekomand ile aşağıdan kullanıyorum vincimi. Hala bu şekilde masayı şu anda çıkarttılar yani. Evet, vinci aşağıdan telekomanda ile hala şöyle alıyor masayı. Binanın öbür tarafına aşağı indireceğiz. Çok balkonların altını yapmak için çok güzel bir şey. Şu gördüğümüz telekomandayla vinci kullanıyorum yani. Evet arkadaşlar, tırımızı da yükledik, panolarımız gidiyor. 4. ayın 10'unda buraya başladım. Temelleri döküyorduk, şu temelleri. Bu şantiyeye. 10. ayın 10'u inşaat bitti. 8. ayda çalışmadık. Daha önceki videomda söylediğim gibi. Ta nereye gitmişiz. Yani biraz böyle aşağıdan kullanmak benim için daha zor oluyor. Bir tane daha balkonumuz var normalde, onu da çıkartacağız. Bu da çalıştığımız şirket. Stop. Florin dayı. Evet, bu da Florin kardeşimiz. Romanya'nın gülü. Florin dayı. Türkçeyi kaç senede öğrendin Florin abi? 3-4 senede adam Türkçeyi sökmüş yani. Benim gibi Türkçe konuşuyor. Türkiye'de, İstanbul'da yaşamış 6 sene.
<laughs> O da telefonla internet. <laughs> Evet, masamız bu arkadaşlar. Evet, balkonun altına geliyor bu. Yani beton döküldükten sonra da söküyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.